Milli Eğitim Bakanlığı 180 olan eğitim iş günü süresini arttırmaya yönelik düzenleme hazırlığında. Peki düzenlemenin detayları neler? CNN Türk ekibinden Ceren Meriç uzmanına sordu.
Eğitim süresinin 180 günden 200 güne çıkarılması elbette ki benim olmasını istediğim bir şey.
Milli Eğitim Bakanlığı 180 olan eğitim iş günü süresini artırmaya yönelik düzenleme hazırlığında. Milyonlarca veli ve öğrenci ara tatil düzenlemesine ilişkin detayları merakla bekliyor. Kasım ve Nisan aylarındaki ara tatiller uygulanmaya devam edecek. Yani ara tatiller devam edecek ancak öğrenciler daha uzun süre okula gidecek.
Yapılması beklenen planlamayla birlikte 180 olan eğitim öğretim iş gününün 200 güne çıkması planlanıyor. Eğitimciler bu düzenlemenin bir an önce hayata geçmesini bekliyor. Peki öğrenciler ne diyor?
Arttırmak yerine azaltsak daha iyi olurmuş. Ben 180 günü zor geliyorum zaten. 200 gün biraz fazla.
Yani evde oturmak varken niye gelip ders yapalım? Yani bence her öğrencinin düşüneceği şeydir.
Eğitim süresinin kısalığı benim de en çok şikayet ettiğim konulardan biriydi. Biz halen daha dünyadaki uygulamaların biraz daha gerisindeyiz.
Daha önce duyurulan takvime göre 2024-2025 eğitim öğretim yılı 9 Eylül 2024'te başlayacak. Toplam eğitim iş gününün yaz tatilinden kısalarak uzatılacak.
9 Eylül'de okulların açılması planlanıyormuş. Çok doğru olur. Bu öğrencilerin bilmiyorum ne kadar hoşuna gidecek ama eminim velilerin hoşuna gidecektir.
Çok mutlu değilim açıkçası ama hani olursa da 20 günden çok bir şey olmayacağını düşünüyorum. Hani olursa da çok bir şey değişmez benim için ama olmasa daha iyi olur.
Bence bu düzenleme hem öğrenciler hem öğretmenler hem de veliler için daha iyi olacak. Çünkü öğretmenler yetiştiremedikleri konuları daha rahat bir şekilde yetiştirebilecekler ve diğer aktivitelere daha fazla zaman ayırabilecekler ders içerisinde.
Kültür